Ben Altan, bugün sizlerle birlikte Age of History iki Kolombiya serimize kaldığımız yerden devamlar. Kaldığımız yerden devamlar. Şu girişi baştan alalım. Evet selamlar, ben Altan, bugün sizlerle birlikte Age of History iki Büyük, Büyük Kolombiya Krallığı serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu Kolombiya serisi nereden çıktı? Büyük Krallığı Krallığı. Şimdi Kolombiya serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Etmeye çalışıyoruz daha doğrusu. Çünkü Küba topraklarını kaybettik. İkincisi Meksika hala bizimle barışmıyor. Meksika'nın bizimle barışması lazım. Meksika barışalım artık. Hadi bak. Dur Meksika'cığım bak. Bak Meksika. Şu topraklarımı ver. Siktir git. Brezilya sen benden ne hak iddia ediyorsun ya? Yok abi, başka türlü olmayacak. Artık bir yerlerden ordu çıkartma işlemi yapmamız lazım. Yani ordu da çıkmıyor yani. Sıkıntı da orada. Hani Meksika'nın toprakları o kadar çok güçlü ki bize göre. O kadar çok fazla ordusu var ki bizim için. Ee, karşı koyamıyoruz. Haliyle barışmaya çalışıyoruz. Barışamıyoruz. Hani herifler işimize kadar geldiler. Hani hiç yoktansa şurada ordularımızı toplayalım. Yani geldikleri zaman bari şuralara ordularımızı vereceğiz. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bu ordularımız burada kaçsınlar. Hani onları da orada boşu boşuna vermeyelim. Yani şu Meksika savaşı bizim için o kadar çok zorlu geçiyor ki şu an. Hani yapacak hiçbir şeyimiz de yok. Hani karşı koyamıyoruz, bir şey yapamıyoruz. Şuradaki şeylerimizi kapatalım artık. Daha fazla hani yatırıma yönelik bir şey yapmamıza hiç gerek yok. Çünkü zaten hani savaşı va- kaybediyoruz yani şu an. Yapacak hiçbir şeyimiz de kalmadı maalesef. Hemen bu buraya ve bu direkt buraya gitsin. Maalesef şu ordumuz da şuraya bir geri gelsin. E, Guatemala geliyor, <laughs> anasını satayım ya. Önceki bölümden kalma. Ya Allah aşkına şu küçük kadar ülkenin şu an ilerlediği topraklara bak ya. Gelsinler abi, sıkıntı yok. Gelsinler. Bizim için bir sıkıntı yok. Bizim için asıl sıkıntı şu. Şu toprakları geçerlerse. Hani o toprakları geçerlerse bizim için hakikaten büyük bir sıkıntı olacak. Ee, beklediğimizden çok daha büyük bir sıkıntı olacak. Şimdi şuradaki ordumuz oraya değil, buraya gitsin.
Hemen bu da buraya gelsin. Brezilya şu an hani oradaki toprakları alıyor. Sıkıntı yok. Oradaki topraklarımızı bizim için almaları çok iyi. Ben diyorum ki Brezilya şunları bırak. Onlar bu topraklara kadar ilerlesinler. Brezilya şu an bir defol git kardeşim. Onlar şu topraklara kadar bir ilerlesinler. Tamam, ilerlemiyorlar mı? Güzel. Harika. Gel bakalım. Gel. Gel oğlum. Gel. Bu ses sana çok tanıdık gelecek birazdan. Gel. Benim bu topraklara olan ilgim, alakam bariz belli. Gel. Şuraya bir on beş bin ordu. Gel. Brezilya'nın şu an oradaki o toprakları almış olması bizim için o kadar iyi oldu ki aslında. Ee, aslında ben hani o toprakları almasını istemiyordum en başta. Fakat şu an o toprakları alıyor olması bizim için daha az ordu kaybına sebep oldu. Bu da bizim için iyi oldu. Fakat ilerleyen yerlerdeki kaleler sayesinde biz maalesef fazlasıyla ordu kayıp vereceğiz. Eh, şimdi buradaki eğer ordularını sen geri çektiysen bu toprakları da unut. Bizim için sıkıntı yok. Ben dediğim gibi ee, bu toprakların bizim için önemi ayrı bir önemli. Neden? Çünkü bu topraklar Meksika ile olan sınırlarımızı da belirleyen topraklardan bir tanesi. Şimdi hal böyle olunca ki bizim o toprakları nasıl kazandığımız belli. Savaşarak. Şimdi Meksika'nın bu yaptığı eğer yok olmazsa gel beni yok et demenin farklı bir e, kısmı oldu. Fakat her halükarda bir yok olacak. Allah'ım gene içeriye doğru bir çıkartma atıyor. Ay kafayı yersin ya. Bir de gitti en önemli bölgeye çıkartma attı var ya. Neyse tamam. Burada kaybeder. Burada niye hiç nüfusumuz yok bizim ya? Hakikaten hiç nüfusumuz yokmuş ya burada. Brezilya'nın burada ne işi var lan? Şunları şöyle bir ilerletelim abicim.
Bu böyle. İlk kez bu arada Meksika topraklarına sonunda abi giriyoruz. Yani ilk kez sonunda ilk kez ilk defa Meksika topraklarına artık askeri bir hücum gerçekleştirebiliyoruz. Hayır, serinin üçüncü. ikinci bölümünden beri Meksika bize savaş ilan ediyor. Biz daha Meksika'ya ilk kez savaş ilan yani pardon Meksika'nın savaş ilanını ilk kez ciddiye alıp ordu çıkartıyoruz Meksika'ya. yüz binlik orduya gittik, ne, ne kadarlık ordularla geri dönüyoruz. Orası ayrı bir komik bir durum. Gerçekten kafayı yersin ya. Hala bana oradan çıkartma atmaya çalışıyor. Kafayı yiyeceğim. Meksika siktir git. Bak ciddiyim. Defol git, ana vatanını koru oğlum. Ha, hakikaten sinirlendim yani. İşin komik tarafı o zaten. Ciddi ciddi sinirleniyorum yani. Çünkü çok komik bir durum ya. Hani dertli sanki benim peşimi bırakmıyor herif ya. Of. Kaç bin asker göndermiş oraya? İyi, şurada bir dört bin askerimiz var. Ya şu on beş binlik ordu niye burada bekliyor ya? Şu on beş binlik ordu niye orada bekliyor ya? Gelin abi hepiniz buraya. Kontrol edemiyorum ki şu an nerede ne kadar ordum var. Hı hı. Güzel, okey. Çok fazla ordu kaybı verdik. Yani yüz binlik bir ordu vardı hatırlarsanız. Yani çıkarken ne kadar ordumuz kaldı? Şimdi bu kadar az orduyla ben Meksika'nın bu kadar içine giremem. Ki girsem de kaybederim. Şimdi Meksika'nın ekonomi-, ekonomisi hala çok çok iyi. Benim ekonomim ne alemde? Tamam, benimki de iyi de. Çok fazla, çok kötü bu savaş. Çok kötü geçti bizim için bu savaş ya. Hani hiç beklediğim, umut ettiğim bir savaş gibi geçmedi. Açıkçası istemediğim, istemediğim bir zaman diliminde gerçekleşen bir savaş oldu bu benim için. Pek de hoş olmadı yani. Açıkçası pek etkilendiğimi de söyleyemem bu savaşta. Ee, tek etkilendiğim nokta çok kötü etkilenmiş olmam. Meda hala ordu, deli gibi ordu basıyor. Meksika'nın şu topraklarını zaten biz alsak. Hani gerçekten o topraklar bir bizim elimize bir geçse. O zaman işte yemede yanında yat olacak. Şuradaki altı binlik ordumuz nereye gidiyor? Hemen buraya geliyor. Burada bir üç bin bölünüyor. Ve devam ediyor işine.
E hiç yoktansa şuradaki yerlerden kız çıkarttık şunları. Abi sen Allah aşkına. Ben seni bir alacağım, merak etme. Ultimatom yollayacağım ben sana. Ben alıyorum onlar gidiyor. Ben alıyorum onlar çoğalıyor. Ben alıyorum onlar çoğalıyor ya. Kafayı yersin abi. İllettik bir savaşa döndü bu yaş artık iyice. Yani gerçekten artık kafayı yemelik bir savaşa döndü. Çek abi buradaki orduların hepsini geçelim. Çek. Şuradaki orduyu da bari hiç yoktansa bir zarar veririz. Zayiat var deriz. Sonra barışmaya çalışırız. Şu an zaten barışacak barışırız da. Ama iyice artık can sıkmaya başladı bu savaş. Allah şükür. Abi geriden ordu basmadığım için şu an hani ordu da getiremeyeceğim zaten. O yüzden çok fazla uğraşmak istemiyorum. Hani gerek de görmüyorum açıkçası çok fazla uğraşmanın bir gereği ya da lüzumu olmayacak benim için. Ya Brezilya madem o toprağı koruyamayacaktın ne bokuma kazandın o toprağı benim. Allah aşkına bana bir söyler misin? Ne gereği vardı kazanmanın o zaman? Sen nereye gidiyorsun abi? Sen yanlışlıkla ben oraya götürdüm, dur. Sen dur ya, dur. Heh. Sen buraya gel. Ta sen buraya gel. Ay, güzel. Ay alamadık. Of, alamadık. Nerede asker ordu kaybettik ya. Nerede kaybettik var, kafayı yersin abi iyice artık. Çok kanser bir savaşa dönüşmedi mi ya? Devamlı birileri bir şey kaybediyor, bir şey kazanıyor ve kimsenin en sonunda bir şey kazanmış olmuyor. Komik, çok komik bence şu an yani. Ben oturdum sadece izliyorum yani. Şu an bu savaşın nereye varacağını çok izliyorum yani. Çok merak ediyorum yani. Hani mesela ne olacak bu savaşın sonunda? Kim neyi başarmış olacak ya da. Yanlışlıkla bir tur ileri aldık. Harika. Meksika'nın ekonomisi ne alemde? elli beş bin. Güzel. Düşmüş hiç yoktansa. Hiç yoktansa bir düşüş yaşamışlar yani. Bu da güzel bir şey. Meksika'da bir şey, Brezilya'da bizim sayemizde buradan toprak alıyor ya. Kafayı yiyeceğim. Bu düş adamlar da bizim düşmanımız olacak. Ya zaten yakın zamanda onları da işgal etmeyi düşünüyorum.
Hemen bu ordumuz buraya gelsin. Bu ordumuz buraya gelsin. Bu ordumuz buraya gelsin. Bu ordumuz hareket etmesin. Nereye hareket edecek? yüz on, yüz altmış bir ordu nereye gidiyorsun? Oh, parmağım nasıl kıtladı beni böyle. <clears throat> Şimdi hemen bu ordumuz buraya, bu ordumuz şöyle bir bölünme yaşayacak. Ondan sonra bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu buraya. Şu an çok değişik bir savaş oluyor. Ben nasıl yüz altmış bir ordu diye Meksika'nın içine girdim ya. Orada yaptığımız o taktik çok iyi oldu. Nedir o taktik diye soracak olursanız hemen söyleyeyim. Ee, oraya çıkarttığımız on beş bin ordu aslında benim ilk bakışımda dağılacaktı. Fakat ben direkt başkentine gittim. Yani başkentine gidince ki tahmin ettim. Hani dedim ki en fazla bence ekonomileri ve nüfusu başkenttedir diye. Ki başkentte çıktı. Çok da fazla böyle beni zorlayacak bir ordu şu an çıkartmadılar. Hala zaten yani mecburen, ee, doğal olarak tabii, e, geride bir ordu bırakmadık. Çünkü ordumuz yok geride anasını satayım. Güzel abi. Güzel. Binlik bir ordumuz var. O da buraya gelsin. Güzel, çok fazla o içimize türeyemeden ee, onun yollarını kapattık. Fakat şimdi biz burayı nasıl tutacağız? Yani biz burayı nasıl tutacağız? Tutacağız. Hadi hayırlı olsun. Şimdi bu buraya gelse. Bu da buraya gelse. Güzel. Oraya geri aldık. Harika. Bu buraya gitsin. Bu şurada bölünme yaşasın. Bu buraya gitsin. Bu buraya gelsin. Bu böyle bir şurada bir iki, ikili bölünme yaşasın. Şimdi şuraya bir iki yüzlük bir ordu yollayacağız. Şuraya beş yüz beş yüz ordu yollayacağız. Ben şu an bu savaşta hiçbir şey anlamadım. Ben alarm kurmuş muydum? Kurmuştum. Güzel abi. Hayır, şu an çok şansa, şans eseri kazanıyoruz yani şu savaşları. Ee, yoksa başka türlü yani kazanamayız. Yani şu an o kadar çok şanslıyız ki aslında. O yüzden biz bu kadar çok fazla hani eyalet toprak kazandık. Hayır, işin kötü tarafı şimdi şöyle bir şey var. Brezilya'da, e, Brezilya ile e, müttefik olduğumuz için bu savaşta şimdi herif top, toprak iddia edecek. E, doğal olarak o da bir asker kaybetti. Hatta birkaç asker değil, bayağı asker kaybetti. Hatta benden do- çok daha fazla askeri var onun. <laughs> Benim sınırlarımda. Of of.
Yani yanlışlıkla bir türe dev aldım ya. Neyse tamam, yapacak bir şey yok. Bu böyle gelsin, şu şöyle gelsin, şu şöyle gelsin, şu da şöyle gelsin, şu da şöyle gitsin. Şu an ne olacak ne bitecek hiçbir fikrim yok biliyor musunuz ya. Bizim niye gelirimiz bu kadar düşmüş? E, yani ülkede enflasyon çıkmış. O yüzden bir de asimilasyon işlemlerimiz var tabii ki tamamlanmamış. Ee, bu hemen şöyle bir gitsin. Bu şurada bir bölünsün. Bu da şurada bir bölünsün. Buradaki ordularımız maalesef pek icraatını gerçekleştiremiyor şu anda. Hemen buradaki ordularımız şu an şöyle bir gitsin. Bu buraya gitsin. Meksika'yı şu an bitirdik yani, bu net. Hepsini alamayacağız olsak bile. Ee, Meksika'nın daha fazla bir toprağı kalmadı. Ki bitti zaten. Şimdi abi buradaki toprağı ben net alacağım. Brezilya buradaki toprağı hiç hak iddia etme. Buradaki toprağı hiç hak iddia etme. Şimdi Meksika'ya gelelim abi. Meksika yüz doksan beş bin ordu kaybetmiş. Ben yüz yetmiş bir bin ordu kaybetmişim. Brezilya ise on altı bin ordu kaybetmiş. Şimdi Brezilya gelir bana burada fazla fazla toprak iddia ederse ben Brezilya'ya müttefikliğimi son veririm. Şimdi en değerli toprakları bunlar. O zaman biz bu topraklarını bir alalım. Bunu da şöyle bir sınırdan birleştirelim. Brezilya'cığım sen git oradaki topraklardan nasibini al. Olur mu güzel? Ben alamıyorum zaten o toprağı. Okey, sıkıntı yok. Tamam. Buradaki toprakları kalabilir. Buradaki önemsiz, değersiz, bir o kadar da vasıfsız toprakları Meksika'ya kalabilir. Benim için sıkıntı yok. Şimdi tüm ordularımız böyle bir geriye gelsin. Ne oldu? Bir daha mı yapacağız? Şimdi şöyle şu değerli topraklarını biz bir alacağız. Daha fazla toprak aldık. Niye ben az önce daha fazla toprak aldım o zaman? Şuradaki toprakları aldık. Oğlum burada gene bu herifin çok fazla toprağı oldu ya. Niye ben az önce daha fazla toprak aldım? Bir top... Oğlum ben az önce daha fazla toprak almıştım. Tamam, okey, bunları bir alalım. Buradaki toprakları bırakalım. Okey, şuradaki iç kısımlardaki toprakları alalım. Güzel, hala beş puanımız kaldı. beş puanı nereden kullanabiliriz? Buradan kullanalım. Burada kullanalım. Tamam, okey, böyle daha iyi oldu. Sadece şu önümüzdeki kısımlarda çok değerli topraklar oldu ama onları da bir sonraki bölümde halledeceğiz zaten. Şimdi çok iyi. Brezilya'nın da burada toprağı oldu. Allah kahretmesin ya. Neyse, Brezilya'yı zaten işgal edecektik. Şuraya ben abi ultimatom yollayacağım.
Ultimatum yollayacağım. Eyaletleri talep et diyeceğim. İnşallah bana beş bin orduya vermezler bu arada. <laughs> Vermez çok çok da. Bizim başka bir yerde ordumuz kaldı mı acaba? Çok merak ediyorum. Kalmış orada kalmış. Dur. Şunları bir alalım abi. Allah aşkına bu savaş ne ne oldu ne bitti kimse anlamadı ya. Şuraya gelsin. O kadar can sıkıcı bir savaştı ki yani şu. Bizim zaten kaç bölümdür bir belimiz doğrulmadı ya. Hakikaten yani bir kaç bölümdür bir Peru ile uğraş, Arjantin ile Arjantin'le uğraş, Meksika ile uğraş. Oraya dönüyorsun Arjantin geliyor, buraya dönüyorsun A B D geliyor, oraya dönüyorsun Meksika geliyor, oraya dönüyorsun Brezilya gösteriyor dişini. Yani en zorlu serilerden birisi bu oldu. Hatta en zorlu serilerden birisi değil, en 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 zorlusu bu oldu. Yani şaka yapmıyorum, gerçekten oynarken ilk defa, bakın ilk defa oynarken yapmış olduğumuz bir seviyede zorlandım. İnanılır gibi değil. Ve bu hiç hoş değil. Belim ağrıyor burada şu an. Hemen şu gelen puanlarımızı da neye verelim? Hemen şöyle aralarında paylayalım bunları. Hemen şurada e, ki son toprak gibi bir tane toprakları var. Onları bir alalım. O neydi lan şimdi? O neydi lan şimdi? O neydi lan şimdi? Ne oldu orada? Gel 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 gel. Sen ne yapıyorsun lan? He? Allah'a şükür bir bölümde savaşsız tamamladık be. Vallahi bir bölümü de savaş olmadan bitirdim ya. Seriye imza attığımız andan itibariyle sadece savaştık. Bölüm içerisinde sadece. Şöyle evet, iyi günler oyunlar. Abone olun, like atmayı unutmayın. Daha çok Kolombiya serisinin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Başka hangi medeniyetleri yönetelim? Başka hangi oyunları yapalım? Hangi oyun fikirleriniz var? Onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.